Sevi, sevmi, sevi, sevmi.
Maho!
O anda sevi. O.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç ağam öyle dertleneyim yani.
Ulan çiçeğe mi soruyorsan seveyim mi sevmeyeyim mi diye?
Ne yapayım ağam? Kendisine sorayım, cevap vermiyor. Ben de çiçeğe böceğe sorayım.
Niye kendisine soramıyorsan?
Ağam ben ne zaman konuşmaya kalksam benim kafamı kırıyor. Ya tava vuruyor kafama, ya tencere vuruyor, bir şey buluyor kırıyor yani.
Nazdır o naz.
<laughs> Vallahi hanımım ne nazıdır ne şeydir bilmiyorum ama hain kadındır yani, başka bir şey bilmiyorum.
Bak kızlara börek yaptırdım. Sinemlere götür bunu, çoluk çocuk yesinler. Bu arada da Hamiyet'le konuşursun işte.
Konuşamayayım hanım, konuşamayayım. Ben artık söyleyecek bir şey bırakamayayım. Her şeyi söyledim ama yok yani, yok, yok, yok yani.
Ya şımartma bu herif ya. Ya kızcağız hayır değilse mutlaka bir sebebi vardır. Bir halt etmiştir bir hayvan oğlu hayvan.
Kalbimi kırıyorsun ağam.
O nedir o?
Kalbim.
Ulan kalbin ciğerde mi kaçtı? Kalp burada ulan burada.
Ha.
Hıyar. Yere.
Böyle biraz elim şey olmuş.
Hadi hadi.
Tamam hanım.
Allah Allah ya. Hadi gel içeri üşütme hadi.
Yani diyeceğim odur ki Hamiyet, e, merhamet göstermek, affetmek yüceltirmiş insanı. Yani sen de beni affedersen yücelirsin. Yani başın göğe eğer yani. Allah gecinden versin, vakti kerahat hasıl olduğunda yani öbür dünyada mekanı cennet olsun. Benim de bu dünyada cennet olur yani. Bak Orhan Baba ne güzel söylemiş değil mi? Hatasız kul olmaz diye. Yani benim de hatam yok dersem yukarıda Allah var. Allah'ıma taş olurum, kesilirim yani. Ama benim kalbim temiz. Ben de kapıya geldim. Aldım elime kalbimi. Bir de kızlar börek yapmış, <laughs> börek getirdim size. Çocuklar yesin diye. Hadi bakalım. Hamiyet. Ben şey diyecektim size, beni... Allah'ım yarabbim ya.
Öküz herif. Ah, ne yapacaksın Sinem Hanım? Ne yapacaksın? Öküz gelmiş, öküz gidecek.
Ya eğitim şart diyoruz ama nerede?
Sen eğitemezsin de bunu Arzu Hanım. Udun. Bildiğin udun. Tamam neresinden yontacaksın?
Sen kimden bahsediyorsun?
Maho'dan.
Anladım. E tabii herkesin öküzü kendine.
E?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.